Bakan Bey geldi. Abi önden geçin.
Bugün Van ilimizde incelemelerde bulunmak üzere aranızdayız. Ziyaretimize Sayın Valimizle görüşerek genel durum değerlendirmesi yaparak başladık. Koronavirüs salgınının Van'daki seyri ve sağlık yatırımlarımız için önemli olan iki gündem maddemiz oldu. Van'daki hasta artışlarının üzerinde özellikle durduk. Sağlık hizmetlerimizin seyri, ihtiyaçları ve çözüm talep edilen hususlar hakkında bilgi alma ve istişare etme fırsatı elde ettik. Köklü bir tarih ve kültürü barındıran kadim şehir Van, tarımıyla, ticaretiyle, turizmiyle, dinamik nüfusuyla bildiğiniz gibi büyüyen ve gelişen bir ilimiz. Buna paralel olarak sağlık alanındaki ihtiyaçları da giderek artmakta. Koronavirüs salgınıyla birlikte bu ihtiyacın daha da büyüdüğünü görüyor ve adımlarımızı buna göre atmaya çalışıyoruz. Az önceki görüşmemizde Sayın Valimizle il merkezimiz ve ilçelerimizde yapılmış yatırımlara rağmen Van, Van'ın ihtiyaç duyduğu yatırımlar ve proje çalışması yapılan sağlık tesisleri hakkında detaylı değerlendirmelerimizi de yapmış olduk. Gün içinde incelemelerimizi tamamladıktan sonra akşam bu konuda genel açıklamalarımız olacak. Değerli basın mensupları, Mart ayından beri büyük bir mücadele verdiğimiz koronavirüs salgınında tekrar bir artış yaşanıyor. Ülke genelinde hasta sayıları artışa geçti. Ancak bu artış bildiğiniz gibi homojen bir dağılım göstermiyor. Bazı illerimizde hasta sayıları sabit kalır veya düşerken daha önce salgının kontrol altında olduğu bazı illerimizde ise istediğimiz tablolara, istemediğimiz tablolara şahit oluyoruz. Geçen hafta bildiğiniz gibi Diyarbakır, Şırnak, Batman, Mardin, Ur, Şanlıurfa ve Siirt illerimizle ilgili incelemelerde bulunduk. Bu altı ilimizde birkaç hafta öncesine göre yüzde otuz ile yetmişlere varan düşüşler gördük ve bu düşüşler bizleri memnun etmişti. Ancak Van için aynı durum ne yazık ki mevcut değil. Van bu anlamda bakanlık olarak mercek altına aldığımız merkezlerden biri oldu. Son dönemde yüksek hasta artışlarını gördüğümüz illerden biri haline geldi. Van'daki hasta sayısı artışı son aya göre neredeyse iki katına çıktı. Son haftaya baktığımızda ise bu artış yüzde on yedi düzeylerinde.
Geçtiğimiz haftalarda bölge hastanelerimizdeki yoğunluk sizlerin de malumu. Yalnızca Van'da değil, genel olarak Orta ve Doğu Anadolu illerimizde sıkıntılarımız yer yer oldu. Valilerimizle, il müdürlerimizle, başhekimlerimizle, sağlık ordumuzla yürüttüğümüz sıkı koordinasyon ile mücadelemizi sürdürüyoruz. Van'da üç hafta öncesinden başlayan ciddi bir yoğunluk yaşamaktayız. Bu dönemde yaptığımız hızlı ve etkili müdahalelerle bugün durumu kontrol etme çabası içindeyiz. Sağlık kuruluşlarımızda bu anlamda şu an bir sorun olmadığını söyleyebilirim. Van'da seksen olan filyasyon ekibi sayımızı bu dönemde hızla yüz yirmi sekize çıkardık. Yani her ekip üç kişiden oluşmakta. Toplam şu an yüz yirmi sekiz filyasyon ekibi sahada temaslı taraması yapmakta. Bu dönemde filyasyon süresini yirmi yedi saatten on altı saate düşürdük. Bunu daha da aşağı düşürmek ve günübirlik filyasyon yapmak istiyoruz. Her zaman altını çiziyorum. Temasları ne kadar erken tecrit edebilirsek salgın kontrolünde o kadar başarılı oluruz. Türkiye dünyada filyasyonu yani temaslı ta- takibini en iyi ve yaygın yapan ülkelerden biri. Bu gücümüzü Van'da da yoğun şekilde sahaya sürdük. Önümüzdeki günlerde bunun etkisini görmeyi umuyoruz. Bir diğer önemli hususu daha vurgulamak istiyorum. Hastaların ortalama yaşındaki yükseliş maalesef ağır hastalarımız ve vefatların da artışına sebep oluyor. Van ilimizde altmış beş yaş üstü nüfusumuz yüzde dört nokta iki. Oysa ne yazık ki altmış beş yaş üstü hasta oranımız yüzde on beş nokta altı. Yani nüfusa göre altmış beş yaş üstü nüfusa göre dört katına yakın oranda vaka olduğunu görüyoruz. İlde yoğun bakım hastalarımızın çoğunun da altmış beş yaş üstü vatandaşlarımız oluşturuyor. Bununla şunu özellikle ifade etmek istiyorum. Yaşlılarımızın yani büyüklerimizin özellikle korunabilir olması son derece önemli. Dört katına varan nüfusa göre oranda vaka artışının altmış beş yaş üzerinde görülmesi bu anlamda ciddi risk oluşturmakta. Gençlerimizin büyüklerle teması belirtisiz geçirdikleri için önlemek son derece önemli. Pozitif ve temaslı olan kişilerin izolasyonunu da hassasiyetle yapmamız gerektiği anlaşılıyor.
Unutulan tedbirler hepimize acılar yaşatıyor. Temizlik, maske ve mesafeden taviz veren her ilimizde bu tabloları görüyoruz. Bu anlamda Van başta olmak üzere bölgedeki tüm hemşehrilerimizi bir kez daha tedbirlere sıkı sıkı sarılmaya davet ediyorum. Bugün bölgedeki durumu yerinde görmek, acil müdahale gerektiren konulara çözüm üretmek için buradayız. Az sonra İl Sağlık Müdürlüğümüzün, saha koordinatörümüzün ve başhekimlerimizin katılımıyla il değerlendirme toplantımızı gerçekleştireceğiz. Bu anlamda alınabilecek yeni tedbirleri de istişare edeceğiz. Daha sonra ise bölgede Hakkari, Bitlis ve Muş İl, Sa- İl Sağlık Müdürlerimizin, yine başhekimlerimizin ve saha koordinatörlerimizin katılımıyla bölge değerlendirmesi yapacağız. Böylece bu dört ilimizdeki güncel durumu, ihtiyaçları ve sağlık altyapılarını detaylıca değerlendirmiş olacağız. Şimdi öncelikle Van Eğitim ve Araştırma Hastanemizde incelemelerde bulunmuş olacağız. Daha sonra il değerlendirme toplantılarımıza geçmiş olacağız. Daha sonra akşama doğru alınacak, alınmış olan kararları ve yatırımlarla ilgili genel bir değerlendirme ile ilgili basın toplantısında sizlerin de sorularını cevaplamaya gayret etmiş olacağım. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum.